Sayın Kaymakamım, protokolün değerli üyeleri, kıymetli misafirler. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle hazırlanan çelenk sunma törenimize hoş geldiniz.
Bayrak flama. Al.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, Hazirun, saygıdeğer Develi halkı, sevgili gençler. Bugün milletimizin kurtuluş mücadelesinin ilk adımının atıldığı gün olan 19 Mayıs'ın 105. yıl dönümü. Büyük bir anlam ve öneme sahip olan bu günde hepimizi en içten saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
O geliyor. Yıl 1919. Mayıs'ın 19'u. Kızaran ufuklardan kaldırıyor başını. Yeryüzüne can veren, cana heyecan veren. Al yüzlü doğan güneş. Takanın burnu nasıl Karadeniz'i yırtar? Siz de bir anda öyle yırtınız uykunuzu. Uyanın Samsunlular. Kurutacak gözlerde umutsuzluk yaşını. Al yüzlü doğan güneş. Bugün Çaltı burnundan gülerek doğan güneş.
Umuttur, bir baştır vazgeçilmeyen. Bir türküdür Mustafa Kemal. Suskun ağızlarda söyleşir durur. Çaltı burnundan gözetir denizi, Köroğlu'nda bağdaş kurup oturur. Bir inançtır Mustafa Kemal. Yurdun dört yönünde bir çağdır yaşayan.
Nazlı da yarim yine yine gel.
Aklıma. Nasıl edeyim başımdaki sevdaya aman aman.
Gönlüm coşup öter bir bahar dalında. Atanın rüyasına gelincikler sun. Emek bahçelerinin güzel gülünü. Biz sonsuz bir sabahtayız. O uyusun. Sevincimiz coşturur onun gönlünü. Nasıl çıkmış bir sabah Samsun'dan yola. Dağlardan dağlara o zafer türküsü. Şahlanıp bayrak çekmiş her eski kola. Taze bir bahar açmış yurdun gözünü.